beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa yüz iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beş. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz iki cevapları Anka Yayınevi. Düşünelim, hazırlanalım. Kandil gecelerimiz hangileridir? Cevap bir. Mevlid Kandili, Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi. iki. Regaib Gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesi. üç. Miraç Gecesi, Recep ayının yirmi yedinci gecesi. dört. Berat Gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi. beş. Kadir Gecesi, Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi. beşinci Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.